Selamünaleyküm, hepinize merhaba arkadaşlar. Teknohat'ta hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, ücretsiz dediğimiz M S I Afterburner programının nasıl kurulduğunu ve ayarlarını göstereceğim. Yani ücretsiz olarak F P S değerlerini, C P U sıcaklığı, G P U sıcaklığı, kullanımı, onlar nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Hemen buradan e, Google'a gelelim. Şu şekilde. Evet, Google'a M S I Afterburner yazalım. Hemen M S I'nin resmi kendi sitesine geliyoruz. Çevirmeye gerek yok. O kadar da yani download Afterburner diyoruz. Ee, kaç megabaytmış? elli üç megabaytlık bir program. İnternet hızınıza göre indirmesi değişebilir. iki buçuk megabayt ortalama indirme hızı var. Bakalım, inmesini bekliyoruz. O arada Enter the Win mi? Suyu aç. İndirilenleri aç diyelim. Hemen. WinRAR ile klasörü ayıkla diyoruz. Klasörün içinden Setup. Setup'a tıklayalım. Şöyle logosu da şu şekilde zaten. Yönetici olarak çalışıyor. Ee, evet diyoruz Türkçe. Kabul ediyor oluyoruz tabii ki de. RivaTuner'ın da yüklenmesi lazım. Onu da göstereceğim. C'ye, M'ye istediğiniz yere kurabilirsiniz. Anında kuruluyor zaten. Hop. A gayret. A gayret, sonuna kadar geldin. Çok hızlı geldin. Yaparsın. Hadi bakalım. Şimdi RivaTuner onda kuruluyor. M S I Afterburner kuruldu. RivaTuner'ı da kuralım. O da kuruluyor şu anda. yedi nokta üç nokta dört beta. Güncellemeler geldikçe değişir bunlar. O önemli değil ama e, programımız nereden bulduğumuz linkini de atarım ben. Paylaşırım videonun açıklamalar kısmına. Bu arada e, beğenirseniz tabii beğeni atarak ve abone olarak da destek olabilirsiniz. Bak ne oluyor, Win Microsoft DirectX falan ne oluyor? Oo. Beni okuya gerek yok. M S I Afterburner'ı aç. Açıldı böyle. Gördüğünüz gibi hemen geldi. Şurada fan speed. Bunlar ekstra ayarlar. Onları ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bunu yükledik. İşimiz bitti değil. Oyunu açarsanız F P S'li göstermeyecek size. Ee, ne yapmamız lazım? Evet, şöyle bir RivaTuner yazalım. Zaten burada var. O bir RivaTuner açıldı. Bu lazım edecek, kullanacağız. Hemen artık M S I Afterburner'ın ayarlarına gelelim. Şu anda burada gördüğünüz dişli çark, e, ayar yapmak için kullanıyoruz. Basalım. Ayarlara geldik. İşte burada programımızı yükledikten sonra göstermek istediğimiz, e, değerleri seçeceğimiz yere geldik. Burada genel ayarlar, fan, izleme, bilgi ekranı, e, benchmark gibi değişik yerler var. Profiller, kullanıcı arayüzü buradan da değiştirebiliyorsunuz. Değişik değişik, e, desenler mevcut. Bakarsınız onlara. Bizim asıl konumuz izleme. Şimdi görüyorsunuz G P U sıcaklığı var. G P U kullanımı var. Buradan bellek kullanımı var. Bunları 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 kaldırırsanız şöyle olur. Şimdi G P U sıcaklığını başlayalım yavaş yavaş. G P U sıcaklığını biz görmek istiyoruz. Oyun oynarken bu G P U sıcaklığımız kaç derecelere çıkıyor? Onu merak ettiğimiz O S D ekranında göster diyeceğiz. Uygula da diyebiliriz. Şöyle tamam. G P U kullanımı tabii ki de istiyoruz. Böyle tek tek gösteriyorum da. Ee, hepsini de seçip kontrolle falan. Kolaydan gidelim. Şöyle gelelim. Başka biz ne istiyoruz? İşlemci hızı var. <clears throat> Ee, güç tüketimi, fan hızı, fan speed falan, geç bunları. Şimdi abi bizde altı çekirdek var. altı çekirdek olduğu için burada da toplu seçmeyi gösterebiliriz. Tak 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 tak. Kontrole basıyorum. Basılı tutuyorum. altı tane seçtim. O S D bilgi ekranında göster ve uygula. Bu kadar da basit aslında. on iki çekirdekte bir şey yapabilirsiniz. Burada ne yaptık? Ee, sıcaklıklarını verdik. Şimdi de kullanımını yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O S D bilgi ekranında göster diyoruz. Uygula diyoruz. Bunlar da geldi. Hem sıcaklığı hem de kullanım oranı geldi. İsterseniz clock saati de gösterebilirsiniz. Ondan sonra bakalım RAM usage. Tabii ki de RAM ne kadar kullanılıyor. Onları da bir göstersin. Ee, F P S tabii ki de çok önemli. <laughs> F P S'i göstermesi gerekiyor. Ee, buradan da minimum, maksimum bunları da ayarlayabilirsiniz. Temel şeyleri ben seçtim. Artık gerisini, e, siz de yapabilirsiniz. Hemen bir oyun açalım ve nasıl çalıştığını hep birlikte görelim. He, oyuna geçmeden önce evet, e, RivaTuner oyundayken de açabiliriz de RivaTuner'ımız nereye gitmiş? Burada. RivaTuner'dan da ayarlar yapabiliyorsunuz. İşte en önemli ayarı şu büyüklüğü, küçüklüğünü ayarlamak ve sağ köşe, alt köşe, sol alt köşe, sağ alt, alt köşe gibi konumunu ayarlamak en büyük özelliklerinden biri de bu. Hemen Valorant'a geçelim. Evet, şimdi Valorant'a girdim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi F P S değerlerimiz yukarıda gözüküyor. Bunu şu an küçük olabilir. Büyütebiliyoruz.
Hemen nasıl yapıldığını göstereyim. Başlata şöyle RivaTuner yazıyoruz. Yani RivaTuner indirmemizin sebeplerinden biri de bu. Buradan ayar yapabileceğiz. Evet, gözükmüyorsa şuraya gelmiş olabilir. Tıkladığımız zaman hemen açılacaktır. Evet, gördüğünüz gibi e, RivaTuner karşınızda. Şurada altmış e, yazan yerleri şu şekilde mavi köşeleri işaretlediğimiz zaman o köşelerde gözükecektir. Biz sol tarafta gözükmesini istiyoruz. Şöyle de alalım. Yerini istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Şimdi burada on screen display zoom diyor. Büyüklüğünü şöyle bir büyütelim, herkes görsün. İstediğiniz kadar sonuna kadar da çekebiliyorsunuz, tam ekran gibi bir şey. Şöyle bir şu ayarda bırakalım. Nasıl olacak şimdi oyuna bir girelim. Gördüğünüz, e, gördüğünüz gibi devasa bir şey oldu. E, daha iyi görebilmeniz için tüm G P U sıcaklıkları, kullanım yüzdesi, e, ekran kartının ne kadar e, hafıza kullandığı, birinci, ikinciden altıncıya kadar işlemcilerin kaç derecede çalıştığı, yüzde kaç kullanıldığı, RAM'in e, kaç megabayt kullanıldığı, kaç gigabayt da diyebiliriz. Ve e, DirectX on bir mi on iki mi olduğu da buradan görebiliyoruz ve F P S değerlerimiz de ortada. Şöyle şöyle bak bak görebiliyoruz.
Patlat şurayı pofu.
Patlat şuraya diyoruz. Biraz daha aksiyon yapalım.
Sendeyiz kankuş.
Şöyle gönderelim.
Uç bakalım.
Çak çak.
Gücünü ufaklık.
Hop hop hop. Bu F P S değerleri daha yüksek olabilir.
Buraya kadarmış.
Ona takılmayalım. Kayıt programı falan bayağı düşürüyor F P S'imi. En yüksek ayarlardayım. Bam bam. Çat çat çat. İşte bu şekilde ücretsiz bir şekilde M S I Afterburner indirerek ne yapabiliyorsunuz? F P S değerlerini yansıtabiliyorsunuz ve bu şekilde F P S testi yapabilir ya da sisteminizi rahatlıkla kontrol edebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Faydalı olduysa beğendiyseniz beğenerek ve abone olarak destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Webcam'in olmamasının sebebi de hani webcam'im yok, telefonu çeviriyordum. Telefon da şey yapıyor. Oyuna girince kasıyor. Donuyor yani. Ee, donuk bir görüntüyle de yapmaktansa webcam'i falan iptal ettim yani. O şekilde. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.